Ders kitabı sayfa 130, 147 ile beraberiz. 147. sayfada üslü sayılarla ilgili alıştırmalar var. Bu alıştırmalara beraber bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soru A şıkkında 2 üzeri x eksi 1'in A olduğu veriliyor. Biz burada 2 üzeri x eksi 1'i şu şekilde yazabiliriz. 2 üzeri x bölü 2 üzeri 1 şeklinde yazıp A'ya eşitleyebiliriz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 2 üzeri x'in 2a olduğunu gördük. Bu dursun, belki lazım olabilir. Bakın şu 4 üzeri x artı 1 grubunu şöyle parçalayabiliriz. 4 üzeri x çarpı 4 şeklinde parçalayabiliriz. 4 yerine 2 üzeri 2 yazdığımızı farz edin. 2 üzeri 2'nin x'inci kuvveti çarpı 4. Şu 2 ile x yer değiştirebilir. 2 üzeri x'in karesi şeklinde yazabiliriz. 2 üzeri x'i az önce 2a bulmuştuk. Burada yerine yazabiliriz. 2a'nın karesi çarpı 4 şeklinde. 2a'nın karesi nedir? 4a karedir. 4a kareyi 4 ile çarptığınız zaman 16a kare diye a cinsinden 4 üzeri x artı 1'i bulmuş oluruz. B şıkkına gelelim. Bakın parantez varsa parantezin üstünde tek sayı mı çift sayı mı olduğuna bakın ve ona göre artı mı eksi mi çıkacağını sonucumuzun belirleyin. Düzeltelim şunu. 4 sayısı çift bir sayıdır. 4 sayısı çift bir sayı ve parantezin dışında olduğu için buradaki eksimiz artıya dönüşecektir. Daha sonra 2 üssü birbiriyle çarpabiliriz. Yani bu soru 2 üzeri 12 çarpı. Bakın şuradaki 3 sayısı tek bir sayıdır. O zaman buradaki eksi etkilenmeden devam edecek. Üstteki eksi takla özelliği gereği sayıyı aşağıya attırır. Yani 1 bölü eksi 2'nin 3. kuvveti şeklinde düşünebiliriz bu soruyu. Bölü. Bakın burada da parantezin dışında tek bir sayı var. Dolayısıyla bu sayıyı yine şu iki üssü birbiriyle çarptığımız zaman eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı artı 6, eksi 2 üzeri 6 şeklinde yazabiliriz. Devam edelim. Yine eksi 1 bölü 2 olacaktır. Takla özelliğini kullandığımız zaman. Bakın 2 üzeri 12, 2 üzeri 3 bölüm pozisyonunda üstleri çıkardığım zaman eksi 2 üzeri 9 olacaktır. Aşağıda da aynı şekilde 2 üzeri 6 pay kısmında, 2 üzeri 1 payda kısmında. Burası da 2 eksinin çarpımı tabi artı olacak. 2 üzeri 5 olacak. Sonucumuz eksinin artıya bölü eksi üstleri çıkardığımız zaman 2 üzeri 4 şeklinde sonucumuz bulunacak. Bunu bir temizleyelim. C şıkkına gelelim.
C şıkkına baktığımız zaman 2'nin üstünde 4'ün karesini görüyorsunuz. Yani bu ne demek? 2 üzeri 16 demek. B şıkkını da düzenlersek 4 ile 3'ün çarpımı 2 üzeri 12 şeklinde yazabiliriz. Sorduğu şey A bölü B. Bu bulduklarımızı yerine yazarsak 2 üzeri 16 bölü 2 üzeri 12 şeklinde yazarsak sorunun cevabını bulabiliriz. Ç şıkkına bakalım. Yine üstleri birbiriyle çarparsanız x üzeri 12 çarpı y üzeri, bakın üstleri birbiriyle çarpıyorum. 3 çarpı 6 18 bölü, bu 5'i her iki kuvvetle de üstle de çarpabilirim. Arada nasıl olsa çarpma işareti var. X üzeri 10 çarpı y üzeri 20 şeklinde dağıtabilirim. Burada aynı tabana sahip olanların üstlerini birbirinden çıkardığım zaman x kare çarpı y üzeri 2 şeklinde sonucu verebilirim. Y'nin üstünde eksi 2 var. Onu aşağıya atabilirim. X kare bölü y kare şeklinde de sorunun cevabını verebiliriz. 2 numaralı soruya geçelim. Aşağıya kaydıralım. 2 numaralı soruya bakalım. Evet, 2 numaralı soruya bakıyoruz. 2 numaralı soruda 7'nin bir kuvveti 6'nın bir kuvvetine eşit deniliyor. Ama biz biliyoruz ki böyle bir eşitlik 7 ve 6'nın hiçbir kuvvetinde mümkün değil. 7 ve 6 aralarında asallar. Bunun tek çıkar yolu her ikisinin de kuvvetinin 0 olmasıdır. Bunları 0'a eşitlediğin zaman şu yan tarafa yapalım. 4a eksi 2b'nin 4 olması, a eksi 5b'nin de eksi 8 olması gerekir. Buradan iki bilinmeyen denklem çözerek a'yı ve b'yi bulduğunuz zaman sonuca ulaşacaksınız. Bunu çözerseniz yok etme metoduyla a'yı 2, b'yi de yine 2 bulacaksınız. Sonraki soruya bakalım. 3 nolu soru. A sayısını vermiş, B sayısını vermiş. A'nın B cinsinden eşitini istiyor. Bakın şurada bir düzenleme yapabiliriz. 1 bölü 2'yi takla attırdığınız zaman yukarıyı eksiyle çarparsınız. Yani aslında B sayısı 2 üzeri 2x şeklinde yazılabilir. Burada bir de eksi 3 var. Bu eksi 3'ü B'nin yanına attığımız zaman B artı 3'ü 2 üzeri 2x diye bunu saklayalım. A sayısına geri dönelim. A sayısının da bakın orada bir 4 sayısı var. 4'ü 2 üzeri 2x şeklinde yazabilirim. Artı bir de 3 var. 2 üzeri 2x'i az önce bulmuştum. Getirelim burada yerine koyalım. 2 üzeri 2x b artı 3'tü. 2 üzeri 2x'in yerine b artı 3 yazdım. Bir de artı 3 zaten a'nın eşitinden geliyor. Dolayısıyla a sayısı b cinsinden b artı 6 diye yazılmış oldu. Bir sonraki soruya bakalım.
4 numaralı soru. Burada da payda eşitlememiz gerektiğini herhalde gördünüz. Bakın buradaki a üzeri eksi x'in yerine hemen 1 bölülü halini, yani 1 bölü a üzeri x şeklinde yazabilirsiniz. Bunun yerine 1 bölü a üzeri x yazdıktan sonra rasyonel sayıları çıkarma yapıyoruz. Bunun gizli paydası 1 vardır biliyorsun. Bunu a üzeri x ile genişletebiliriz. Dolayısıyla buradaki ifade şu hale alacaktır. 11 bölü 1 bölü a üzeri x eksi a üzeri x bölü a üzeri x halini alacaktır. Aşağıdaki rasyonel sayıyı ters çevirip yukarıyla çarptığın zaman 11 çarpı a üzeri x bölü 1 eksi a üzeri x olacaktır. Bu 1 eksi a üzeri x'i şöyle düşünebilirsin. Eksi parantezinde a üzeri x eksi 1 şeklinde yazabilirsin. O zaman sorunun genel ifadesi, bakın sorunun genel ifadesi, genel olarak soruyu tekrar yazarsam 11 bölü a üzeri x eksi 1 eksi 11 a üzeri x bölü a üzeri x eksi 1 şeklinde yazılabilir. Gördünüz, şuradaki eksiyi araya taşıdım. Yani buradaki eksi rasyonel sayıya ait bir şekilde yazılabilir. Evet, nasıl olsa şimdi paydalar eşit oldu. A üzeri eksi 1 ortak, a üzeri x eksi 1 ortak parantezinde 11. Burada da 11'lerin ortak olduğunu gördün. 11 ortak parantezine alınırsa 1 eksi a üzeri x oldu. 1 eksi a üzeri x ile a üzeri x eksi 1 birbirinin eksi 1 katı. Bunlar birbirini götürecek ve netice eksi 11 olarak bulunmuş olacak. Bir sonraki soruya bakalım. 5 numaralı soru. 5 numaralı soruda bütün sayılar 2'nin kuvveti şeklinde yazılabilir. Bakın 4 yerine 2 üzeri 2 diye düşünelim. 8 yerine 2 üzeri 3 diye düşünelim. Ve tabii üstleri birbiriyle çarpım pozisyonunda düşünerek tekrar soruyu yazabiliriz düzenli bir şekilde. 2 çarpı 2 üzeri, bakın 2'yi dağıttığım zaman 4 yerine yazdığım 2'nin karesindeki o kare dediğim 2'yi dağıttığım zaman şöyle bir ifade buluyorum. 2 üzeri 3a artı 3 şeklinde bir ifade buluyorum. Bunu düzenleyelim. Tabanlar aynı bakın burada. Bunun üstünde 1 var. Üstleri toplarsam 2 üzeri 2a artı 3 bölü 2 üzeri 3a artı 3 bulunur. Tabanlar aynı. Bölme durumunda üstleri çıkarıyorum. 2 üzeri 2a eksi 3'ten 3a artı 3'ü çıkarıyorum. Burada eksinin etkileşiminde bulunduğuna dikkat edin. Yani şu eksilere dikkat edin burada. Dolayısıyla 2 üzeri eksi a eksi 6 diye bulurum. Bu neye eşit olarak verilmiş soruda? 1 bölü 4. 1 bölü 4'ün yerine de 2 üzeri eksi 2 yazabilirim. Bakın tabanlar aynı. O zaman üstleri eşitlediğimde eksi a eksi 6'nın eksi 2'ye eşit olduğunu, bilinenler ve bilinmeyenler bir tarafa yaptığım zaman a sayısının eksi 4 olduğunu burada bulabilirim. Peki 6 numaralı soruya bakalım. Bir sonraki soru 6 numaralı soru. Şimdi üslü bir sayının neticesi 1 çıkmış. Bu nasıl mümkün olur? Bunun 3 türlü mümkünü vardır. Nedir bunun 3 türlü mümkünü? Birincisi 3 0 olabilir. Yani 2x eksi 8 eşittir 0 olabilir. Bu birinci çözümümüz. Buradan devam ettirelim. X'in 4 olabileceğini buluruz. Ancak burada ama diyelim. Ama taban dediğimiz x eksi 4'ün 0 olmaması gerekiyor. Çünkü 0 üzeri 0 belirsizdir bizim için. 3 0 olabilir ama tabanı 0 olmaması lazım. Yani bu demektir ki x'in 4 olmaması gerekiyor. Halbuki yukarıda 0 olması için x'in 4 olması gerekirdi. O zaman buradan çözüm kümesi boş küme geliyor. Yani bu daldan herhangi bir çözüm gelmiyor. Peki ikinci ihtimale bakalım. İkinci ihtimal neydi? Tabanın 1 olması. Yani x eksi 4 1 olduğu zaman x'in 5 olduğu ve sorunun cevabının kesinlikle 1 olduğu gözükür. O zaman 5'i çözüm olarak alabiliriz. Üçüncü ve son ihtimalimiz tabanın eksi 1 olması idi. Buradan x'i 3 buluruz. Ama bu yetmiyordu. Üstünde çift olması lazım. Yani 2x eksi 8'in de çift sayı olması gerekiyor. X'i 3 bulmuştuk. 2x eksi 8'de x yerine 3 yazdığım zaman 2 çarpı 3 eksi 8'in eksi 2 yani çift sayı olduğunu görüyoruz. O zaman sorunun çözümüne 5'i ve 3'ü dahil edebiliriz. Yani sorunun çözüm kümesi diye yazmak icap ederse 5 ve 3 olarak x yerine yazacağımız değerleri tespit edebiliriz. Peki 7. soruya bakalım. Burayı temizleyelim. 7. soru bir inceleme sorusu. 3 tane eşitsizlik verilmiş. Biz işaretleri inceleyeceğiz. Bu eşitsizliklerin işaretlerini inceleyeceğiz. Şimdi hangisinden başlayacağız incelemeye? İkincisinden başlayabiliriz. Bakın z'nin dördüncü kuvvetinin bir sayının çift kuvvetinin ben kesinlikle pozitif olduğunu biliyorum. Pozitif bir sayıyla neyi çarparsam tekrar pozitif bir sayı olur. Pozitif bir sayıyı. O zaman y'nin 5. kuvveti de pozitif olduğuna göre y sayısının sıfırdan büyük olduğunu kesinlikle biliyorum. Peki birinci eşitsizliğe bakalım. Buradan y'nin sıfırdan büyük olduğunu gördüm. Şimdi birinci eşitsizliğe bakalım. Y'nin pozitif olduğunu biliyorum. X üzeri 4'ün de pozitif olduğunu biliyorum. Çünkü çift kuvvet. Bakın bu pozitif, bu pozitif. Fakat üçünün çarpımı negatif. Demek ki z üzeri 5'in negatif olması gerekiyor. Yani z negatif.
Gördünüz mü? Üçüncü eşitsizliğe gelelim. Z'nin negatif olduğunu biliyorum ben. Z burada bakın eksi. Eksi ile neyi çarparsam yine eksi eder. Artıyı çarpmam gerekiyor. Yani üçüncü eşitsizlikten x'in pozitif olduğunu gördüm. Buna göre 1, 2, 3, 4, 5 bütün önermelerin doğru cevaplarını verebilirsiniz. Peki 8 numaralı soruya bakalım. 8 numaralı soruda bakın gördüğünüz gibi bütün sayılar 3'ün kuvvetleri cinsinden yazılabilir. Biz de öyle yapalım. 81 3'ün 4. kuvvetidir. 10 ile çarparsanız 3 üzeri 40 yapar. Artı 27 3'ün 3. kuvvetidir. 14 ile çarparsanız 3 üzeri 42 yapar. Eşittir A çarpı 9 3'ün karesidir. 20 ile çarparsanız 3 üzeri 40 yapar. Bakın burada toplama var. Üstleri toplayıp da 3 üzeri 82 yazmayın. Toplama nasıl olur? Orada varsa ortak parantez alırsınız. Bakın 3 üzeri 40'lar ortak. Ortak parantezi aldığım zaman 1 kalır. 3 üzeri 40'tan geriye 1 kalır. 3 üzeri 42'yi de sanki 3 üzeri 40 çarpı 3 üzeri 2 diye çarpım şeklinde ayırabilirim. 3 üzeri 40 ortak parantezini aldığıma göre geriye 3 üzeri 2 kalır. Eşittir A çarpı 3 üzeri 40. Buradaki 3 üzeri 40'lar birbirini götürecek ve A sayısını 10 diye bulacak. 9 numaralı soruya bakalım. Şimdi şu sorulan ifadeyi x cinsinden yazabiliriz. Bunu istiyor. 9 çarpı 16 üzeri a ifadesini 3'ün karesi çarpı 2 üzeri 4a şeklinde yazabilirim. Hatta bunu da 3'ün karesi çarpı 2 üzeri a'nın parantez 4. kuvveti diye düzenleyebilirim. Neden böyle yaptım? Çünkü 2 üzeri a'yı bu eşitlikte yalnız bıraktığım zaman x bölü 3 şeklinde burada yerine yazabilirim. Bize sorduğu 9 çarpı 16 üzeri a ifadesi son olarak 3'ün karesi çarpı 2 üzeri a yerine x bölü 3 yazdığım zaman x bölü 3'ün 4. kuvveti şeklinde yazılabilir. Bakın burada 2 üzeri a yerine x bölü 3 yazdım. Gerekli düzenlemeleri yaparsanız, bakın yapalım. 3'ün karesi çarpı x üzeri 4 bölü 3 üzeri 4. Tabanlar aynı, üstler çıkarılır. Bakın 3'lerin tabanları aynı. Üstleri çıkardığım zaman 3 üzeri eksi 2 çarpı x üzeri 4 şeklinde. Veya bir başka deyişle yukarıdaki negatiflikten kurtulmak istiyorsam x üzeri 4 bölü 3 üzeri 2 şeklinde sorunun cevabını verebilirim. Evet, son soruya gelelim. 10 numaralı soru.
Burada denklem çözeceğim. Çok kısa bir üslü denklem var burada. Bakın 2 eksi x bölü 5'in 3. kuvvetinin artı 8'i eşitliğin karşı tarafına attığım zaman eksi 8 olduğunu gördüm. Eksi 8 ile üslü biçimde eksi 2'nin 3. kuvveti diye yazabilirim. Bakın 3. kuvvetler aynı. Üsler aynıysa o zaman tabanları eşit hale getirdiğim zaman 2 eksi x'in 5'te 1'inin eksi 2 olduğunu görebilirim. Buradan içler dışlar yaptığım zaman x sayı değerini 12 olarak bulabilirim. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Önümüzdeki sorularda tekrar görüşmek dileğiyle.